Hepinize merhaba arkadaşlar, gelmişsiniz. Roblox geri döndü abi. Roblox'ta Kick Off oynayacağız. Hemen şöyle abi, güncelleme gelmedi. Aa, koş koş koş. Ortaya koş, ortaya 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 ortaya. Alacağım, ben alacağım. Aa, ah. Hayır. Hayır. Tam pas. Pas at, pas at. Geri, ha doğru. Bir an bizim kale sandım arkadaşlar oraya. Kusura bakmayın. Ay, önünde ben varmışım. Oh yeah. Şut çek. Şut. Şut. Pas. Pas at. Pas at. Pas. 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 Oğlum gerizekalı ya. Aa, siz bana pas atmazsınız işte böyle de gol yeriz abi. Easy peasy adamlar aldı. Aa, ama yine de biz yeniyoruz abi. Böyle bitecek. Hop. Evet, bitti. Abi şu an diğer şeye gelelim. Eğer geçelim de hemen. Şuradan şöyle. Abi diyorlar ki zıplarsanız yani oyun başlamadan önce zıplarsanız, havada durursanız diyorlar. En öne geçersiniz. Bakın o taktiği deneyeceğim abi. Olmazsa yemin ediyorum. Yani çıldıracağım. Olması lazım çünkü hep herkes öyle yapıyor. Yani biz de bir deneyelim. Buradan burayı çıkamıyoruz ama. Aga be, neyse yüksekten atlasam. Abi bak ben havada oluyorum. Tamam mı? Ben düştükten sonra başlıyorum inadına. Neyse hemen. Uy. Uy. Şut çek. Şut çek. Çeksene lan. Şut çek. Pas at bari, pas. Al pas. Alsana lan pası. Ya mal pas diyor. Pas veriyor, almıyor ya. Aa, birisi ayardı buraya. Pas. Pas. Oğlum sen nereye atıyorsun topu ya? Senden ben alamam. Yani en azından mavilerin kalecisi iyi. At bana. Abi nasıl niye? Sağ diyelim şöyle bir. Ha, o sağ yazmış, al sağ. Pas. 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 Hadi. Koşmuyor. Bana. Bana ne? Bana ne? Videodayım. Videodayım.
Üf. Hadi be. Hadi be. At lan. Şut çek. Şut. Yes. YT adımı vereceğim videodan sonra. Hop. Böyle. Of. Çerez. Çerez. Hayır. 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 Pas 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 pas. Yani alır almaz pas atabilirsin. Geri zekalı ya. Uf. Uf. Çocuk iyi oynuyor. Nasıl? <laughs> Tamam, videonu izlersin. Videonu izlersen yani izliyorsan şu an yorum at, tamam mı? Abi hemen şöyle bir geçeyim ben. İzliyorsan yorum at. Ah tamam. Hadi. Hadi. Ay sıçacağım ya. <laughs> Abi bana gelmiyor. Hayır. Hayır atamayacaksın. YTS'nin ne kadar pro olduğunu görmemeli. Benim olduğumu görmeli. Hayır. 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 Hayır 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 hayır. Yok öyle bir dünya, öyle bir dünya yok, öyle bir dünya yok. Hop. Lan. Lan. Abi. Pas. As. Abi. Yendiler bizi. Yaktın beni. Yaktın beni Kayra. Yaktın beni Kayra. Lan. Lan yerde yatarak koşuyorum what the. Kayra. Kayra. Yaktın beni. Ah. Ah pas at. Lütfen. Lütfen bak. Bak şutu ben çekeceğim. Pas şut. Pas at, ben de şut çekeyim. Lan gerizekalıya bak. Aa! O gerizekalı benmişim. Dur bir dakika. Hop. Bana pas gelsin lütfen. Yok bana gelmedi abi. Ah. Oye. Oye. Sal bana, sal sal sal. Aa neyse. Aa, videoyu bir dahaki şeyde bu arada neredesin lan? Gel. Nerede oğlum bu? Ha. Kayra. Kayra. Bak video izliyorsan bak. Yorum at, tamam mı? <laughs> Ha, anlayalım senin olduğunu. Senin olduğunu anlayalım. İzliyorsan yorum at. Video izliyorsan yorum at.
Hop aha. Geldi. Geldi. Hop. Direkt. Abi en öndeyim. Oh yeah. Lan nasıl aldı? Oha! Hile mi lan bu? Pas. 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 Hayır. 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 Gol yedik ha. Uğraşmıyorum ben. Al bana topu. Lan nasıl sen alıyorsun? Neyse easy peasy aldı. Aldı. Eyvallah Akay. Akay sen de bu videoyu izliyorsan sana da selam olsun. Lan nasıl lan? Yalnız çocuk da proymuş ya. Tut lan. Ah. Ah kaleci sen ne <laughs> yatıyorsun? O bizden mi? Hayır. İyi. Ah. Anne. Kayra Kayra. İzler sana Kayra. Abi <laughs> Kayra çok prosun. Hop. Abi. Hadi. Kayra. Kayra hadi. Ver bana topu. Of. Hadi lan şut çek. Şut çek. Pas at. <clears throat> Girdi. Girmeyecek sandım. Şekil yapıyor lan. Akay kay. Abi yemin ediyorum çok pro yani ya. Şaka maka çok pro. Pas at. Pas at. Lan pas at. Lan pas at. Ah neyse. Akay isteği kabul et. Etmiyorum kanka. <laughs> Ha önünde olduğumu unutuyorum falan. Lan! Oha! Ping'e bak. Kayra videodan izlersin bak sendeki pingi gördün ha videoda. Oh yeah. Kayra sen pingini görürsün artık videoda. Senin pingin kaç lan? Hop. Ay nasıl? What the Lan ya. Ya. Abi. Ha sen oradan atacaksın girecek değil mi? Lan pas. Lan pas. Lan pas. Pas. Oh girdi tamam. Oh tamam girdi, Allah'tan girdi. <clears throat> Allah'tan girdi kanka. Uy. Pas. Ha, lütfen ya bir kere de ben atayım hadi pas. Ha hiç atmadım hadi bak son bir dakika. Of. Neyse ben videoyu kapatıyorum abi. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın bay bay. Kayra. Kayra gel. Bitireceğiz. Kayra gel videoyu bitireceğiz. Kayra gelmedin. Hakkını kaybettin. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.